Şu an bayağı güzel duyuluyor.
Sönüyor sönüyor. Işıklar söndü. Hoş geldiniz. Ben Burak Gürpınar.
Bir daha, bir daha. <coughs> Şimdi.
Bir daha mı öksüreceksin? <laughs> Bir daha mı öksürme şey?
Yok, bitti, tamam. Bir daha yapalım. <laughs> Bir daha yapacağım.
4 sayıp öksürecek misin?
<laughs> Ya.
Ne yapacaksın? <laughs> Değil mi?
Bir daha onun için söylüyor değil mi? <laughs> Geç geldi.
Olmadı. İyi beğenmemiş öksürüklü girişi.
Benim <laughs> jeton köşeli.
Evet, müzik kültürü ve davul bilgisinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Biz bile şaşırıyoruz bu kadar hızlı olduğuna.
<laughs> Evet. Evet, yani gerçekten inanamıyorum şu anda yaptığımız. <laughs>
Evet, yine bir pazar günü Maslak. Murat Gülbay
İşgal güçleri olarak maslağa bastık yani.
bastık. Kötü bir haberle bastık. Özkan Uğur'u kaybettik. Yani bu programı da onun anısına yolluyorum ben.
Bir anda öyle bir yapıştırdın ki yani.
Evet.
Hani dünden beri böyle sürekli şeyim.
Yani değişik bir insandı.
Yani söyleyecek, evet, yani söyleyecek hem çok şey var hem hiçbir şey yok yani. Hani çok acayip özel bir insandı yani. Çok kendine has ve en ihtiyacımız olan insan şekli yani, böyle hani o kadar enerjik ve deli dolu ve o hani girdiği an, gördüğünüz anda böyle hani üstünüze hissediyorsunuz onu yani anında.
Allah deli deli geldi diye.
Evet, böyle inanılmaz iyi bir enerji yani böyle
Hemen hissediyorsun. Oh deli geldi. Yalnız değilim, deli var.
<laughs> yani çok az zaman geçirdim kendisiyle ama çok güzeldi yani. Onlar da çok eğlenceliydi yani. O yüzden hani tekrar buradan analım.
Evet, bende de enteresan yani böyle şey gibi, deli deliyi tanır gibi bir şey. Geldi yanıma, ne haber falan diye. Ne yapıyor Özkan Uğur yanıma geldi dedim. Ben ne yapmalıyım falan. İyiyim falan.
<laughs> İnsan ne yapacağını şaşırıyor.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi falan yapıyor. Böyle bir şey biliyormuş.
İnsan ne yapacağını şaşırıyor bayağı karşısında yani, öyle bir şey.
Evet.
Çok yüksek enerji, aşırı yüksek enerji yani.
Yıllar sonra da ya bir sürü defa karşılaştık reklam meklam işinden ötürü.
Hı hı.
Abi Massive Attack konseri vardı Kuruçeşme'de.
Hı, evet.
Massive Attack geliyordu. O zaman Massive Attack böyle birkaç kere kaç? 5 kere mi geldi Türkiye'ye? Öyle geldi.
Çok geldiler yani.
Ben 4'üne gittim. Yani 5 tane gelse 4'üne, 4 tane gelse.
Ben de 2-3 tane gitmişimdir. İlkini hatırlıyorum ben de Açık Hava Tiyatrosu'ndaki.
Açık havadaki yastık savaşlı Massive Attack konseri.
Hı.
Baktım Özkan abi, vay dedim Özkan abi nasılsın falan filan.
Dağıldın ama.
İyilik, yanında oğlu vardı, oğlumu getirdim dedi. Güzel müzik dinlesin diye dedi.
O mükemmel.
Massive Attack'a getiriyor.
Ya of, çok iyi ya. Evet, çok iyi.
Masar'a da Red Hot Chili Peppers geldi diyorum ya, ben dinlemem diyordu. Yani onunla dizide çalışıyorduk. Yani şeyler, seviyeler bu şekilde.
Biz de Athena ile turnedeyken yani birebir zaman geçirme şansı bulduk. Fanta turnesinde işte hani otelde içtik, muhabbet ettik falan filan, böyle bayağı acayip eğlenceliydi yani. <laughs>
Tam bir değişik yani. Bir de yani ilginç bir detay, ben de Kerem'den öğrendim. Val gitarı var. Val kullanıyor.
Evet, öyle bir detay var.
Türkiye'de benim bildiğim val kullanan bir Kerem Tüzün delisi var.
<laughs> Evet, o evet.
Bir de <laughs> onun da delisi varmış. Baş deli.
Evet. <laughs> Tabii ki de yani.
Evet, yani her delinin daha delisi var.
Hiç şaşırmadım bu arada Val'ı duyunca yani.
Evet.
Tam olmuş. <laughs>
Yani enteresan bir şeydi. Tekrar sevgilerimizi yolluyoruz.
Sevgilerimiz, evet aynen. Bizimle, her zaman bizimle olacak yani.
Evet.
Hani böyle Yani gitmemiş gibi hissetmek istiyorum ve öyle onu öyle korumaya çalışıyorum böyle. Anlatabiliyor muyum? Hani hep oradaymış gibi böyle hani.
Yani oluyor işte, yani bıraktıkları eserlerle ölümsüz olacaklar gibi.
Evet, aynen.
Hani biraz züğürt tesellisi. Hani bir daha konuşamayacaksın eserle, ne yapıyorsun abi falan diyemiyorsun öyle bir şey esere.
Evet, evet. Evet, aynen.
<laughs> Eserle konuşmak.
Eserle konuşuyorsun öyle.
Eser ne yaptın? İyi o işte kötü şakalar yapan esermiş. Bugün trompet geldi sonunda.
Evet, getirdik çocuğu.
İyi, şu tişörtü de alalım. Evet, trompetimiz geldi. Trompetimizi bize biraz tanıtır mısın?
Biraz tanıtayım, azıcık tanıtayım. DW Super Solid diye geçiyor bunlar. Aslında göründüğünden birkaç kat daha büyük bir tahta bu.
Altını ben çektim. Şimdi görünecek ekranda.
Böyle o buldukları teknoloji, tahtayı böyle düdüklü tencere gibi bir şeye sokuyorlar yani hani.
Sıkıştıralım. Tek bunu bulmuşlar değil mi?
<laughs> Sıkıştırıyorlar çok büyük bir tahtayı, sıkıştırarak formu veriyorlar. O yüzden masif bu ve kalınlığı şöyle bir şey falan yani hani.
Evet, yani bu kalınlıkta ahşap bir trompet görüyorsunuz, altta sinir bozucu bir şeyi var.
<laughs> Ağırlığı da ona göre tabii.
Evet, yani
Hani ya Sezyum'un trampeti gibi değil ama hani yine çok ağır, ona yakın yani.
abi evet, bu da çok ağır. Yani bu da benim gördüğüm en ağır trampetti.
Ağırlardan biri. Evet, yani taşımak için biraz ızdıraplı bir alet ama sound için güzel bir alet.
Ta ki
Güzel, değişik bir alet. Bir de çift ağaçlı aldım ben. Bu arada YouTube'da bunun da videosu var, şey yapabilirsiniz. Biliyorsun, izlemiştik zaten.
koyarız.
Aynı ölçüler değil ama ahşapları aynıydı. Maple, walnut, maple. Yani şey var işte, akçaağaç, ceviz ve yine akçaağaç.
Ceviz. Güzel ya. Şey yani enteresan, kuvvetli bir trampetimiz.
Çok kuvvetli, bayağı kuvvetli.
Zaten
Normalde hani aslında ben hani genel şey olarak metal trompet kafasına çok geçtim bir süredir.
evet, bir klasik.
Metaller daha hacimli geliyor. Bu biraz daha hani daha R&B style, biraz daha atağı yüksek, daha hani vuruşa odaklı böyle hani biraz daha öyle bir snare bu. Ama yani doğru yerde kullanırsan bayağı iyi sonuç veriyor bayağı.
Evet, bir de yani zaten hani şey olarak da bayağı geniş bir spektrum var. Yani istediğin gibi akor edebiliyorsun.
Evet, aynen öyle. Bir işte şey var. Throwmag var. Bizimki arızalı biraz şu anda burada ama göremiyorsunuz. 3 tane preseti var alttaki teller için, snare'lar için. Kendine uygun bir şey ayarlıyorsun. Onun biraz daha yumuşağı, biraz daha da yumuşağı ya da tam tersi. Yani öyle bir ayarladığında tık tık diye böyle vites atar gibi onu bir ayarlayabiliyorsun kolayca. Öyle bir şey var.
Bu da şu throw-off'lar da güzel, sağlam, temiz. İşçilik zaten.
Biz biraz hani kaba kullandığımız <laughs> için aletleri
Ya şey çok enteresan. Mesela çok basit bir mekanik icat ama yani Drum Workshop övüyor gibi olmak istemiyorum ama övmek durumundayım. Yani şu babaların, akor babalarının mesela birim uzunlukta, mesafede Drum Workshop'ta daha fazla yiv var.
Yiv daha sık yivleri normal standart davul.
Evet, çok basit mekanik bir akor şey işi yani.
Evet, ve akordu tutmasını sağlıyor bu da.
Akorla ilgili bir.
Diğer davulların akordu özellikle tuşeli çalıyorsanız vurduğunuz bölgedeki vidalar <laughs> direkt bırakmaya müsaittir. Ben kaç tane sahnede alt derinin vidasının unutulmuş yani. Bir geliyorum iki tane vida yok böyle. Hani, yok, bırakmış sahnede kalmış orada, unutulmuş yani.
İnmiş değil mi atlılar? Geçmiş olsun.
Hani ondan sonra vida alıyorsun, takıyorsun.
<laughs> Burak Gürpınar seviniyor o sırada. Oo, vidalar geldi diyor.
Şeyde bunda öyle bir şey pek olmuyor yani. Çok daha sıkı tutuyor akordu. Şey çok enteresan abi yani davul case'de duruyor. Sen aylarca açmıyorum mesela. Stüdyoda başka davul da var. Sonra çıkartıyoruz bir koyuyoruz. Aa ne güzel duyuluyor. Hiç, hiç bozulmamış, her şey yerinde yani.
Tutuyor.
Tutuyor bir şekilde tutuyor yani.
Ama yani zaten artık bunların yani çok tekniğe girmek istemiyordum ama gayet yani mühendisliği falan da çok iyi.
<laughs> Mühendislik olarak evet şey iyi bir işçilik var yani.
Üst seviye bir ürünümüz yani.
Hı hı.
Kasnaklar masnaklar da şey döküm.
Döküm. Bu arada hani o bilgiyi de verelim. Hani biraz teknik oluyor gerçi ama döküm kasnak mesela ben sağlam olduğu için tercih ediyorum.
Evet.
Diğer kasnaklar daha ince ve hani fakat davulda şöyle bir durum var. Eğer daha altlı, daha boomy bir ses istiyorsanız kasnak ve davulun daha ince olması gerekiyor.
Evet, hafif olması gerekiyor.
Evet, daha hafif olması çünkü rezonans öyle çıkıyor. Bir de şey muhabbeti var işte. Hemen hızlıca geçeyim sıkmadan. <laughs> Ağacın deseni vardır ya, ona suyuna veya kılıcına denir işte.
Evet.
Suyuna dediğin zaman desenin yönü, kılıcına dediğin zaman tam ters gibi. Ya suyuna yaptığın zaman gerginlik oluyor ve rezonans çıkmaya başlıyor. Ses veriyor. Tam ters kılıcına yaptığın zaman stres olmadığı için yüzeyde vurduğunda bu kuru kuru bir ses çıkıyor.
Öbürüne yaparsan açılıyor zaten.
Fakat bu mesela illa birisi iyidir anlamına gelmiyor. İkisini de ben mix yapıp, kontrplaktan bahsediyoruz sonuçta.
<laughs> Koltuk bıraktım.
<laughs> Ya ondan mix yapıp o doğru sound'u yakalamak, yapmak istediğini doğru sound'u yakalamak gibi.
Evet. Yani ben Turgut Alp Bekoğlu'yla karşılaştıktan sonra benim için artık enstrümanın bir değeri kalmadı neredeyse.
<laughs>
Yani çünkü Turgut abi böyle her şeyle ses çıkartabiliyordu.
Evet çıkardım. Evet.
Hani bageti de yok gerekirse. Hani bir noktada onu fark ettim. Esasında hani sizin kafanızdaki sesle ilgili bir şey. Yani enstrüman bu kadar konuşuyoruz konuşuyoruz ama gerçekten ben yıllarca kalemde de öyle.
Şey
Yıllarca dolma kalem onu bunu bunu.
en iyisini alayım, en iyisini alayım.
Abi sonra git bakkaldan 3 liralık tükenmez kalem al.
Olay o değil.
Senin yapacağın şey güzelse öttürüyorsun.
Hep öyle oluyor. Abi hep her konuda öyle. Mesela biz de demoları yaparken böyle şarkıları üretirken koşullar çok kötüyken böyle four track'le falan yapıyorsun. Allah onu oraya pimponla falan böyle hani oradan bir şey çıkarmaya çalışıyorsun. Eline her şey gelince şimdi ne yapıyoruz falan. Böyle saçma sapan bir mallık geliyor yani. O yüzden hani o Jack White da söylüyor ya, enstrümanla cihazla kullanılan o challenge, o çabalama şeyi böyle bir şey katıyor olaya.
Evet.
Başka bir lezzet katıyor yani.
Olabilir. Yani bir sürü insan mesela Fruity Loops'la müziğe girdi.
<laughs> Hala çok kullanan var bu arada.
Yani şu anda yerli müzikte, hip hop'ta falan çok Fruity Loops'cu var ve hani böyle Fruity Loops'a zamanında ben böyle falan Aphex Twin bile Fruity Loops kullanıyordu bir zaman ama.
<laughs> Oyuncak gibi bir şey. Evet. Çok şey flexible bir uygulama aslında.
Evet.
O yüzden çok abi şeye çok şaşırmıştım. Ben de mesela eskiden kullanmıştım. Bir süre var öyle geçirdiğim zaman başında. Sonra bizim Özgür'le beraber aynı evde yaşadığımız dönemde onun kullandığını fark ettim. Tamamen farklı kullanıyordu benden.
Reason mı?
Şey Fruity yani. Hani hiç anlamadım.
Ha, Fruity.
Abi ne yapıyorsun sen falan oldum böyle. Tamamen benim yaklaşımımdan başka bir şekilde. Hani aletin öyle bir yanı var. Öyle garip bir yanı vardı yani.
Evet, yani her şey cin bile çağırabiliyorsun düzgün organize olursa.
<laughs> Çok enteresan bir program yani.
Fruity Loops. Bayağıdır da görmüyorum. Bu vesileyle görmüş olurum neye benziyor.
Ben artık Ableton'cıyım işte Keremler Logic'çi.
Ya ben şu an oradayım, ben de ona girmek istiyorum işte. Hatta makinede kurdum hazır şu anda.
İşte Cubase'cilerle şeycilerin savaşı var.
Bekliyorum.
Logic'çilerin. Pro Tools'cular geliyor bir yerden böyle.
Pro Tools'la Logic oldu şimdi.
Ha, Pro Tools'la Logic, evet yani.
<laughs>
Yani yaptığınız iş daha önemli bence, bu enstrümana yani o kadar takılmaya gerek yok deyip.
Evet hani sonuçta böyle minimal <laughs> minimal bir şey yakalayıp ondan maksimum randıman almaya çalışmak hem de şey zevkli oluyor bu yani öyle bir şekilde çalışmak.
Evan Glennie miydi? Bir sağır kadın var hani TED konuşması da var. İngiltere'de bir senfoni vurmalı çalgılar bölümünün başında sağır ama kadın.
Hı hı. Bilmiyorum ben bunu.
O kadının TED konuşması var. Şimdi koyarım. O mesela ilk başta sadece çalışmak için öğrenciye trampet veriyor.
Hı hı.
Ve diyor bir ay bununla böyle takıl diyor ya da belli bir süre. Hani istediğini yap istersen.
Ha, ne yapıyorsun bununla bir görelim hani.
Ha yani ya bagetle şey yap falan.
Neydi o çekik göz arkadaş var ya, ona da ver. O bir trampetle neler yapıyor. Masalardan kendini yerlere atıyor yani.
Ha sanatçı, kötü sanatçı.
<laughs> Abi ya.
Ya onu döverim.
Ya ben de döverim <laughs> vallahi yani çok kötü abi.
Yani güncel sanata saygım var.
O kadar da değil ya.
Yani şeyi de biliyorum, o kendini kabul ettirmiş oraya.
<laughs>
O da zor iş.
Evet, evet, evet.
Yani laf ediyorsunuz arkadaşlar, eğer delikanlıysanız ya da bireyseniz kendiniz de öyle bir yerde kendinize öyle saçma sapan bir şey yapıp kabul ettirin. Yani herifin turnesi var ya baya.
Evet. Herifin öyle bir başardığı bir şey var. Bunu inkar edemeyiz yani kesinlikle.
Güncel sanal yani.
Çok acayip abi yani.
Sahtekar bence.
Evet. <laughs> Tabii tabii.
Ben girmem o işe. Dolandırılıyorum biliyorum. Ama yani öyle bir şekilde dolandırılmak istiyorsanız ay ne ilginç falan filan diye. Konserlerde de hep öyle ya, mesela Jazz Festivali'nde çok olurdu ya da işte ya seyirci böyle çok basit bir şey var. Piyanist yukarıdan tellere dokunuyor. Böyle amele bir hareket normalde.
Ha,
Yani çok da fantastik bir durum yok. Eğer böyle orada bir sustain şeyi şovu yapmıyorsa.
Ha, ha, Özel bir şey yapmıyorsa bildiğimiz bir şey yani.
Hani dıdam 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 böyle kill switch gibi kullanmıyorsa bıdınk bıdınk ona vuruyor.
Evet.
Seyirci kopuyor. Davulcu, caz davulcusu.
Ha başka yere <laughs> Eskiden de şeydi mesela, ben biraz o yüzden twin pedal çalmayı bıraktım.
<laughs> Yani
Abi çalıyoruz, sahnedeyiz. Normalde hiç yapmam. Eskiden bar programı yaparken arada küçük bir solo atıyordum böyle 3-4 dakikalık falan. Şey çalıyorum çalıyorum neler yapıyorum böyle <laughs> kan geliyor anladın mı, hani uğraşıyorum. Ondan sonra hiç böyle bakıyor millet falan. Sonra şey twin pedal'a bir geçiyorum tık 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 oo evet evet falan.
Twin pedal
Abi yani az evvel yaptığım buna 50 kat daha zordu yani.
Meksorum diyorsun değil mi orada?
Hani orada daha fena osuruyordum yani. Hani niye böyle hani.
Abi yani çünkü şu var, kimse yani genelde bu mevzudan haberi yok.
<laughs>
Sen de yani kendine şov yapıyorsun aslında. Seyirciye mi şov yapmak lazım çalarken? Kendine mi? O da bence bir değişik bir kafa.
Onun bir denge aslında, onu ayarlamak gerekiyor işte yani.
Yani DJ'likte onu söylüyordum işte Kerem'e de. Yani ben kalabalığa çalıyorum. Herhangi çalmak istediğim bir şey yok o sırada.
Hı hı.
Karşımda gördüğüm insanların haline göre bir şey çalıyorum ve türler arası bir şey bu.
Haline göre evet.
Hani teknodan Ajda'ya kadar gidiyor yani, çok acayip şeyler var.
E,
Hani acaba hani sahnede de mi öyle bir yaklaşım mı?
Yani hani genel olarak ben hani illa solo değil de bütün hani şey olarak düşündüğümde seyircinin eşlik edebildiği şeyler tabii ki de çok daha iletişim arttığı için hem eğlenceli oluyor, hem çalması da daha zevkli oluyor, hem de daha da verimli oluyor.
Bilemiyorum yani.
Çıktığında oradan hani sen çalan kişi olarak o ne güzel bir şey yaşadık az evvel oluyor.
Evet, eğlendik.
Eğlendik oluyorsun. Evet, seyirci de mesela o, ne biçim bir iletişim kuruldu sahneyle bugün falan, daha önce görmediği bir şey görüyor falan.
Arkadaşlarla eğlendik böyle.
O yüzden hani biraz anlayabileceği yerden gitmek güzel bir şey. Mesela geçen haftaki konuştuklarımızda araya eklemek istediğim bir şey vardı. Aklıma geldi. Şimdi söyleyeyim. Mesela şeyde <laughs> aramızda stüdyoda konuşurken muhabbeti olmuştu. 4-4 ritimlerin İngilizcesi.
<laughs> Evet.
Anlatabiliyor muyum? Hemen bir şekilde bir iletişim kurabiliyorsun onunla. 4-4'ü bastığın zaman geliyor bir şekilde.
Sometimes. Evet.
Hani İngilizce nasıl hemen hani her şeye alıştık böyle kolay, en de o kolay öğrenmesi değil yani bir şekilde.
Evet. Hello.
<laughs> Yani hani o yüzden biraz öyle bir durum var. Mesela ilk başladığın zaman da oradan girip oradan beslenmeye çalışmak biraz iyidir, iyi olur gibi geliyor. Yani aklıma geldi de söyleyeyim dedim.
Ha yani çalışırken 4-4 ile başlayın. 1, 2, 3, 4.
Hı hı. Ya bu basit demek kötü demek değil yani. Bir şey, iletişim yolu bu bir şekilde yani. Hani çok aksak bir şey de çalıp iletişim kurabilirsiniz tabii ki de bu onun kolaylaştıracak bir şey, unsur gibi düşünebilirsiniz yani.
Evet. Bizim yöresel bir şeyimiz var. Yani 9-8'i falan genetik olarak
Evet bizde abi 9-8 dedin hemen başta işte ele güne karşı abi. Yani şarkı aslında gayet etnik bir şey. Tamam mı? O Özkan abinin çaldığı basla bir anda ne oluyor lan şurada? Ve şeyde altındaki loop, davul loop, davul da oradaki enteresan. Biz de mesela grupça çok yani kovaladığımız şeylerden biriydi. Hani etnik olsun ama çalarken etnik duyulmasın. Yani daha akıcı 4-4 gibi hissetsin dinlerken, eşlik ederken öyle gibi aksın falan gibi.
hisset.
O yüzden mesela oradaki beat de öyledir. Özkan abiye eşlik ettiği için orada mesela o etnik şeyden tamamen başka sıyrılmış.
Evet.
Bizim çok şey hani fikir olarak çok yakın hissettiğimiz bir şey kendimize yani. Acayip güzel ve doğru buluyorum onu yani.
Yani evet.
Odd Times. Odd Times bizim olayımız ya aslında biraz.
Evet yani biliyoruz ama işte yapamıyoruz.
Çalmak lazım abi sonuçta.
Evet. Bugün sözümüz vardı.
Sözümüz vardı.
Sözümüz olacaktı ve sözümüzü yerine getirdik fakat bir değişik bir yanlışla yerine getirmişim.
Evet. Yanlış parçaları geldi, lahmacun geldi ama yine de lahmacun yani.
Lahmacunları.
Şimdi bu normalde
İstanbul Agop Slapstick demiştik geçen hafta.
evet, clapstack.
Evet. Oho. Slapstick.
<laughs> Şimdi normalde 3 parçadan oluşuyor. Burada da 3 var ama bu 3 parça expansion pack yaptılar. Bir tane küçük, bir tane de büyük altına eklendi. Buradaki üst 3 parça yani expansion'daki şey üstteki küçük, en küçük 3 taneyi getir.
Kaan arkadaşımız yanlışlıkla denge olduğu için onları şu parça
<laughs> Estağfurullah. Evet, 3 tane.
şöyle bakın lahmacun dememizin sebebi.
Şey gibi çamaşır merdanesinden geçmiş gibi, makine merdanesinden geçmiş gibi.
Evet, her birini tut abi.
Heh.
Böyle değişik bir kafası var.
Şöyle hafif şey eğimli.
Eğimli.
Çantada taşımak biraz zor oluyor o yüzden. Bu arada taşırken Kendi bir parçası var plastik. Onları birbirine bağlıyorsun, kaybolmasın, çizilmesin falan diye taşırken öyle taşımak. Dur araya bunu.
Kaan arkadaşınız yine 2A'dan Kaan hiç evde yok hiçbir şey. Slapstick diyor lahmacuna.
<laughs> Sen slapstick çlak diye.
Evet yani clapstick. Bir de şöyle bir durumumuz var. Bunun tabii diğer normalde kombinasyon olması gerekirdi. Bu expansion'ın bir kısmı ve orijinal zil.
Evet.
Şunu sıkıştırmak suretiyle.
Evet şeydi, daha sustain'i azaltıyorsun daha. Hı hı. Bunun güzel yanı ne biliyor musun? Normalde hani elektronik davullar çıktığından beri hep akustiği taklit etmeye çalışıyorlar ya. Ve o aletlerle beraber bir ses geldi.
Evet.
Böyle bir ses geldi. Şimdi akustikler onu taklit etmeye çalışıyorsun ve bu işin o safhası çok zevkli bence yani.
Evet, esasında biraz bir şey yani kavramların karmaşası gibi.
Hı hı.
Şeyde bu Noel Baba'da var o olay. Noel Baba esasında Demreli, Pataralı bir Aya Nikola diye bir adam.
<laughs>
Ama sonra işte Aya Nikola heykeli, Aziz Nikola heykeli var. Yıllar sonra bir ara Demre'de bu Noel Baba'ya benzemiyor diye yıkmaya çalışıyorlar heykeli. Yani gerçekliğinin yansıması gerçekliğini gölgeliyor.
Ben geçiyor, gölgeliyor. Şey var ya, İdiokrasi'de müzeyi geziyorlar. 2500 tarihinde müzeye gidiyorlar. Hitler, this is Hitler diye gösteriyor. Charlie Chaplin gösterdi.
Hiç evde o kadar işte yani.
<laughs>
Bugün Cenk Turanlı konuk olacaktı.
Ekti bizi ama ailevi durumlar olduğu için ses edemiyoruz.
Edemiyoruz ama biraz Cenk Turanlı hakkında konuşabiliriz.
Gıybet mi?
Yo yani
Hayır, onun lafı var ya, orada olmayan gömülür diye yani. <laughs>
o. Evet yani öncelikle orada Serkan Altuniğne.
Kendi aralarında laf. Ben yeni öğrendim. Serkan Altun ile konuşurken mesaj attı. Kural budur dedi yani.
Abi öyle bir ekip var. Yani Serkan, ben, Cenk, sen de dahilsin.
Girdik galiba içeri.
İşte bunların deli arkadaşı Barış olabilir. Bilemiyorum artık. Herkes birbirini gömüyor. Orası şey, ölüm grubu.
<laughs> Çok iyi.
Cenk şimdi ben ilk Cenk'le Habitat zamanında 1998 sanırım Nekropsi konseri vasıtasıyla tanıştım. Nekropsi'de bas çalıyordu.
Ben de ilk Nekropsi, Roxy yarışmasında Nekropsi'de sahnede gördüm.
Ha orada da vardı evet. Ondan önce de görüyordum böyle şeyde Yıldız Teknik Üniversitesi'nde. Böyle ayı saçlı.
<laughs>
Emre Hablak da o zaman o da şeydeydi, makinedeydi. O da James Hetfield gibiydi. Hatta Load Mode çıktığında Emre Hablak saçları kestirdi.
O çok iyi.
James Hetfield gibi aa falan Emre abi ne yaptın falan diye. Bunlar hep böyle dolaşıyordu. Cemmem zaten.
<laughs> Çok iyi.
Yıldız makineden.
Şeyde Roxy yarışmasında aynı sene biz de katılmıştık. Onlar zaten kazandılar yani. <laughs> Biz ikinci sene anca bir şeyler yapabildik. Tuvalet koridorunda beni sıkıştırdı üçü. Cevdet yok o sırada. Ben de Primus tişörtü vardı. Primus çalacağız seninle falan diye. Bayağı sıkıştı.
Tolga mı geldi?
Üçü birden sıkıştırdılar beni bayağı. <laughs> Çok komik.
Çok iyiymiş. Evet, buradan da zaten sevdiğimiz Davulcular bölümünde. Tim Alexander mı? Cevdet mi?
Cevdet'i seviyoruz yani, ondan bahsediyorduk diye ben Cevdet'in hastasıyım yani hani ya bir şey işte elden çıkan şeyin ne kadar karakteristikliği yani hani orada tavan yaptığı anlardan biri yani mesela hani adam evet inanılmaz.
Evet. Evet, fikir insanı bayağı.
Bir de mesela onun tek davul şeyleri vardı ya, konserleri.
Albüm var, onu da bırakıyoruz alta linkini, dinlerseniz.
Evet lütfen yani gerçekten ben hani hayatımda normalde o davulla öyle bir ilişkim yok <laughs> kesinlikle yani. Hani hiç öyle hissetmiyorum. Ama merak ettim ve konsere gittik. Karga'da gittim işte.
Gittik gittik. Beraber mi gittik?
Sen de vardın.
<laughs> Yine.
Ambale oldum seyrederken.
Tabii tabii ben ağlıyordum falan böyle öyle.
Ya bittim ya. Ben hani böyle bir de güzel mikrofonlama tek şekil yapmışlar bayağı sahnede falan. Hani bu aletten böyle <laughs> şeyler olabiliyormuş. Ben ne kadar mal bir insanmışım ya falan oldum böyle hani bana onu sorgulattı adam seyrederken yani. Hani.
Hatta onun Cevdet'in davul performansı da bir tane Nekropsi konserinden var. O yani solo davulla yaptı.
Hı.
Onu da linkini koyarım aşağı, ben kaydetmiştim.
Onu da yapıştır. Arkadaşlar alttaki infoyu okuyun. Çünkü orada hani eğer gerçekten verim almak istiyorsanız videodan randıman orada bütün datalar orada yani. Orada çeşitli kısa yollarımız olacak. Bilgileri donatabilirsiniz oradan üstüne. Donat donat diye. <laughs>
Ne vardı? Burak Gürpınar, trompet. Ha şu aletleri, ürünleri de gösterelim.
Ha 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 evet, İstanbul Snare Drum stüdyoya hediye getirdi bana bunları. Çok teşekkür ederim Çağatay abi. Şey ya işte hatıratlar hani biraz değiştirmiş, şey daha dirençli hale getirmiş. Benim gibi insanlar için bunlar çok <laughs> narin aletler olduğu için <laughs> benim gibi kasaba böyleleri daha şey oluyor, daha şey yani hani ne diyeyim, dayanıklı. O yüzden bayağı da güzel olmuş bu arada.
Evet.
Yani yeni görüyorum ben bunu, yeni üretmiş galiba. Çok çok tavsiye ediyorum. Bir inceleyin bakın yani.
Ele de oturuyor. Ele de oturuyor ve şey de yani bu normal bahsettiğimiz bir önceki programdaki grip hissi bunda yok.
Evet bayağı bayağı rahatlar yani.
Yine var öyle bir kaplama ama çok şey yumuşak.
Evet. Bir de sonuçta bunlarla çalarken çok asılmadığın için hani elini kıçını başını patlatma ihtimali pek yok yani.
Değil mi? Elim terliyor çalarken.
Ha evet, öyle bir durum var.
Yani o yüzden mesela böyle cilalı bagetler falan ben bunları rendeliyorum ya da kumluyorum.
Benim de terliyor bayağı. Bir ara benim baget çantamda zımpara vardı.
Ha işte zımpara, tamam.
Ha ya fıs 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 fıs. Şu artık taşımıyorum da.
Artık taşımayın zaten. <laughs> Diyoruz ve ilk bölüm bitiriyoruz galiba.
Galiba bitiriyoruz. Bir şey ha trompet sound'u diyordun sen, ben kestim kestim.
İkinci bölümde trompet sound'unu şey yaparız.
Ha orada yap şey tamam, soru cevaplamaca tamam oldu.
Bir iki dakika ara verelim. Ha.